Like Eliz T V. Merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Neşeli bardaklar oynuyoruz.
Evet, neşe.
<laughs> Neşeli bardaklar nasıl oynanıyor?
Neşe oynuyoruz.
Önce onu anlatalım.
Neşe oynuyoruz. Neşe.
Anlatalım ama.
Tamam.
Sen anlatmak ister misin?
Evet.
Hadi.
Şöyle kartlarımız var. Göstereyim size.
Şöyle gösterelim.
Ee, bunlar, bunları seçmeye çalışacağız. İlk önce bitiren kas, kazanıyoruz yine baş.
Herkes kartlarını biriktirecek kenarında. Ben bu oyunu kazandığım için, yıldızları kazandığım için kart bende. Oyun sonunda da kim ne kadar fazla kart yaparsa o kazanır. Ama şöyle bir ihtimal de var. Mesela ben ee, kırmızı ve mavi yapacağım yere başka bir şekilde siyah ve mavi yaptım. Eliz doğrusunu yaptı. O zaman kim kazanıyor? Tabii ki de Eliz kazanıyor. Yani bunu kaçırmayın. Evet başla. Sen yap hadi. Tamam. <laughs> Bunu seçiyorum. Uçak. Bak. Hadi başlayalım mı?
Bir, başlayalım.
İki, üç, baş.
Dur, dur, dur. Bir, iki, üç, başla. Bir,
Hmm. Evet.
sen.
Ama sen de doğru yapmıştın ama tabii önce ben bitirdiğim için ben kazandım. Hadi ikinci seç.
E.
Şöyle yapalım.
<laughs>
Kartlarımızı şöyle yan yana koyalım mı üst üste koymak yerine?
Evet. Bu.
Tamam.
<laughs>
O ne? Aa, bisikletli çocuk.
Ben onu çok severim. Bir, iki, üç.
Üst üste koyuyoruz.
Başla.
Tamam.
Şuraya, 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 şuraya.
<laughs> Tamam. Olabilir. Bir bir. Benim bir tane kartım var. Senin de bir tane kartın var. Şimdi sıra bende.
Kartını çevir arkaya.
Tamam. Çevirdim.
Arkası arkası. Bir dakika. Ben de şunu bir yapayım. Kaçıncı yaptım görmüş. Şöyle yaptım. Böyle yapayım.
Hadi.
Bakacağım. Şunu da bas.
Bu oyunda hızlı olman gerekiyor ama Eliz.
Bak. Şu.
Şimdi aa baykuş.
Bakayım.
Bak. Hadi.
Bir, iki, üç, başla. Şimdi bastırmış daha var.
Bu biraz zor.
Böyle.
<laughs> Ama oynama yaptın.
Yok şöyle. Nereye yaptım? Tekrar.
Ama yapışık birleşik. Neyse. Şöyle yapalım. Bu ikimiz de kazandık bu oyunu.
Hayır.
Tamam hadi.
Ben yaptım.
Tamam hadi sen. Şimdi.
Arkadaşlar o haksızlık yaptı.
Ama birleşik koymamışsın. Orada birleşikti. Bak.
Ama büyüsün diye bak kanatları büyük, büyük olsun diye böyle yaptım.
Tamam büyüsün diye yaptım. Tamam. Kim? Sen. Hadi.
<gasps> Dişlerim sıkıldı.
Eliz yeniyor.
Gözlerim sıkıldı. Gözlerim cimciklerim. Kedi! Kedi! Cimcik kedi. Bir, iki, üç, bak.
Kedi. Şimdi mavi. Ha başlamadık. Hadi başlat.
Bir, iki, üç. Başla. Mavi. Bir dakika göremiyorum ben.
E, bu ne? <laughs>
Ay siyahım yok benim. Siyah altı kalmış.
Aha.
Al.
E, alta gelmiş ne?
Yapışmış.
<laughs> Dikkat edeceksin.
Hadi bir daha.
Hayır, dikkat edeceksin bardaklarına. Sen de mızıkçılık yapıyorsun o zaman.
Lütfen. Beni seviyorsan tekrar yap.
Ben yapıyorum. Hangisini seçsem?
Şu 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 şu.
Dur bir dakika.
Şöyle bak evlen derdi.
<laughs> Ne zaman evlendim?
Bugün. Hı hı.
<laughs>
Ben doğmadan önce.
Hmm, hangisini seçsem? İki mi, üç mü, dört mü, bir mi?
Üç. Dört. Bir.
Hadi biri seçelim. Hmm. Peki bu yan yana mı üst üste mi?
Yan yana.
Sarı üstüne, diğerleri yan yana bence.
Evet. Elini ağzından çek.
Yan yana mı?
Kırmızı.
Bir dakika.
Başlat hadi.
Bir, iki, üç. Başla.
Mavi.
Sen kazan.
Yeşil.
İnşallah anne kazanır.
Ah, dur. Hayır, yanlış yaptın.
Hayır.
Yanlış yaptın. Neden? Çünkü ee, kırmızı, mavi, siyah var. Siyahın üstünde yeşil var. Yeşilin üstünde sarı var.
Hayır öyle değil. Bak.
Evet, üst, yan yana değil ki.
Bak. Bak. Bak burada yeşil.
Hayır, yanlış.
Bu da yeşil.
Evet, o doğru. Renk olarak doğru ama böyle olması gerekiyor. Bak neden? Siyah.
Bir daha olsa bak. Lütfen.
Bu oyun çok zor ya.
Hayır. Hadi bir daha.
Hadi.
Bir sen sile basmamışsın. Hadi. Hayır. Sen satınca sile bastın haklısın. Hadi bir, iki, üç. Şimdi.
Bu buraya. Bu buraya.
<laughs>
Ya!
Hadi kim yapıyor sen?
İyi. Ben su seçeceğim. Ay yıldız, yıldız. Ya, ya, yıldız.
Yıldız, yıldız.
Ömrüm, hayatım.
<laughs>
Ay totem düştü. Totem istersen zaten terlerimiz. Hadi devam.
Prenseslerin tokası çıkmaz.
Başla. Şuraya. Bir dakika ben çok daha bitiremedim. Çatamız. Şimdi al.
<laughs> Eliz, Eliz oyunu anlamadın mı gerçekten?
Biliyorum. Dur. Başla.
Bana bak.
Bakmadım ki.
<laughs> Bak kırmızı, maviyle kırmızı üst üste değil mi?
Bakacağım.
Maviyle kırmızı üst üste, yeşille siyah üst üste.
Bakacağım.
E söylüyorum işte, kopya veriyorum. Al bak. Al.
Sadece baktım o kadar.
Ben kazandım zaten, boşuna yapma. Üzüldüm.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ters oyunumuza devam ediyoruz. Anne. Sesliler.
Bir tane kaldı. Son.
İnşallah bunu ben seçerim. Çok güzel.
Sonra bir tane daha var ama.
Bir, iki, üç. Başla. Ay, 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 ay.
Ay, kartımızı göstermedik arkadaşlar. Dur başlama.
Ay, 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 arkadaşlar bu.
Ay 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 ay.
<laughs>
Ay zili de önüme getirdi. Ay.
Başla. Bir. Ay dur. Ay çıldırıcı. Ay vallahi çıldırıcı. Hayır ilk önce ben bastım. Tek benimdir.
İlk önce sen bastın. Karta bakabilir miyim önce? Önce karta bakmak istiyorum. Bozma. Tamam.
Bu da.
Ben yanlış mı yapmışım?
Evet.
Evet, Eliz kazandı.
Cimciklerim.
Şimdi bir tane kartımız kaldı. Eliz kaç tane kartın var sahibi? İki, üç, dört.
Bir. Beş.
Aa, bunu
Bak. Bir, iki, üç, dört.
dört mü? Aa, o zaman bunu sen alırsan beraber oluyor. Eğer ki ben kazanırsam bunu ben önde oluyorum.
Tamam.
Ben kazanmış oluyorum.
Aa, cimciklerime bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Cimcikler.
Bakın.
<laughs> Geçemedim.
Sen yapmıştın.
Ben kazanacağım.
Hayır ben bir, iki, üç, başla. Buraya siyah. Buraya mavi. Buraya yeşil. Buraya sarı. Buraya kırmızı. Ben de sarı. Bir tane da böyle. Berabere.
Atımızı yapıyoruz.
Evet.
Evet, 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 evet. Kim kazanacak? Kim kazanacak?
Ben bir, iki, üç, başla.
Başla.
Bir dakika. Bir dakika. Yeşil.
Ay, gözüm karıştı.
Yeşil.
<laughs>
Ben ay ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Oy oy oy.
Evet. Ee, videomuzu beğendiyseniz
Like ve abone olmayı unutmayın. Diğer videomuza geçelim ve ne geliyor hala ama?
ne oynayacağız? Sürpriz olsun bence.
Evet ya, şimdi sen.